Hepinize merhabalar.
Arkadaşlar, mübarek Ramazan ayının gelmesiyle beraber İstanbul için imsakiye de merak ediliyor.
Peki
İstanbul'da akşam ezanı saat kaçta, imsak vakti kaçta, hepsini sizler için derledik.
videoyu son
Sonuna kadar izlemeyi unutma. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi videomuza geçelim. İşte İstanbul için haftalığına imsakiye takvimi böyle: üç Nisan imsak beşinci onda. Akşam ezanı ise on dokuz otuz yedi saatinde, dört Nisan imsak vakti beş sıfır sekiz geçe iken akşam ezanı ise on dokuz otuz sekiz saatinde.
Ve devamı videoda.
Resimde.
Videomuzun
Sonuna geldik, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.
videomuzun.
Sonuna geldik, görüşmek üzere.